Hanımefendi ellerinizi dezenfekte etmeden pazara girmeyin.
Eldiven var, yapmam gerekiyor mu?
Yok, hayır, gerek yok.
Elinizi dezenfektan.
Kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Beyefendi, ben şöyle maske verin. Şöyle elinizi dezenfektan.
Teşekkür ederim. Onun için bekliyorum.
Çok teşekkür ederim. Pazarlar da riskli.
Evet.
Ortalık dünyanın hali belli. Bir biz değiliz. İnşallah güzel günlere çıkacağız.
Evet.
Evet, ben de pazar esnafıyım. Ben de giysi satıyorum. Giysiler açılmıyor. Durumlar böyle.
Girişe dezenfektan koydu.
Evet, çok güzel bir sistem. Allah razı olsun.
Evet.
Çok memnunuz. İyi günler gelecek inşallah.
Her tezgahta olduğu halde yine seçiyorlar. Ellerini dezenfekte yaptık yaptık.
Ellerinizi dezenfekte.
Dayı girişler buradan dayı.
Beyefendi hemen şöyle bir maske verin bize. Hanımefendi girişler o, çıkışlar o taraftan.
Şu arkadaşlar üçer metre mesafe koruyalım.
Hanımefendi bekleyin.
Az bekleyin.
Baba kilo on lira, on lira.
Aç aç biraz daha.
Belediyemiz pazarlarda birçok önlem aldı.
Alsana oğlum şunu.
Neler söyleyeceksin?
Vallahi belediyenizden sonuna kadar memnunum. Yani üç beş pazara çıkıyorum. Üsküdar, Ataşehir. Yani Ümraniye'yi daha önde görüyorum.
Ne yaptın? Ne yapıyorsunuz mesela?
Tedbir, maskemiz, eldivenimiz.
Evet.
Ondan sonra seçtirmiyoruz. Tamamen hijyenik.
Aradaki mesafeler,
Yasalara, kurallara sonuna kadar uyuyoruz.
aradaki mesafeler falan.
Aradaki mesafe zaten tezgah var. üç üç metre arada bir mesafe oluşturuyoruz.
Evet. Tez-
Belediyenin yaptığı her şeyden çok memnunum.
Belediye amiri burada bak, yasak.
Evet.
Aşırı derecede asla eleştirmiyorum, eleştirmeyeceğim.
Peki.
Memnunum.
Amir Bey'e sor.
Esnaf seçmemesi yönünde kazıyorlar, tabelayı bıraktık. Git bak saat on bir. Şunlardan biz, bizim etkiler nerede? Bak şuradan. Vatandaş meyveler seçmemesi için o üç metre mesafesine uyalım arkadaşlar.
Tamam gel lan.
Sosyal mesafeyi alalım, alalım, alalım biraz alalım.
İki mi iki mi? Tamam mı? Gel bir bak. Sen
Al, alalım arkadaşlar, alalım. Bunun, bunları sizler için yapıyoruz.
Uygulamamızda nedir biliyor musun? Uygulamamızda seçtirmiyoruz kesinlikle. Kendimiz veriyoruz. Eldiven çok iyi. Hani eldiven ve maskesi olmayan müşterilere mal vermiyoruz.
Evet. Sosyal mesafeyi nasıl yaptınız?
Sosyal mesafeyi zaten aralıklarla koruyoruz kendimizi. Müşteri de zaten tezgahların arasında zaten mesafe var.
Tezgahlar, tezgahların arasında mesafe vardı.
İçişleri Bakanı'nın genelgesine doğrultusunda pazarlarımızda koronavirüs nedeniyle alınan önlemler, pazarın giriş çıkışlarına bariyer koyarak vatandaşı neden giriş ve çıkışları ayırdık.
Evet.
Girişleri oradan yapacak, çıkışları ayrı yerden yapacaklar. Ayrıca el dezenfektanı şeyler koymuşuz. Elleri girişlerde e, arkadaşlar, vatandaşlar her zaman e, yardımcı olmak için e, ellerini dezenfekte yapacaklar. Ve mesafe, pazarda sosyal mesafeyi üçer metre olduğunu pazarda koruduk. Gerekli ikaz uyarıda bulunuyoruz. Şu anda herhangi bir sıkıntımız da yok. Evet, vatandaşlara seçmemesi yönünde uyarıyoruz.
Galiba Evet.
E, pazarcıların maske ve eldiven olmaları gerektiğindeki ikazı uyarıda bulunuyoruz. Yani şu anda vatandaş da o konuda bize hep yardımcı oluyor. Şu anda herhangi bir sıkıntımız yok.